Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi bir adet ütümüz var ve tam giriş kablosunun olduğu yerden soyulmuş ve bantlamışlar evde böyle. Allah'tan sarı topraklama hattı soyulmuş ve kullanan ablamız çarpılmamış. Kahverengi veya maviden bir tanesi soyulsaydı Allah korusun e, fişe taktığı zaman, elektriğe taktığı zaman buraya faz gelecekti ve dokunduğu anda çarpılacaktı. Şimdi getirdi bize yapalım diye. Kablosu sağlam gayet. Sadece şu kısmı söküp içerisine tekrardan yenileme yapacağız. Evet. Aldık burayı. Oo, burada bir ek daha var. Ve kablomuz, görmüş olduğunuz gibi kabloların girdiği klemens bölümü var. Burası sürgülüdür. Şöyle çektiğimiz zaman ve ütü bağımsız bir şekilde buradan ayrılır. Şurada iki adet tırnak var. Bunları kaldırıyoruz. Evet. Şurada perçinler var. Bu perçinlere basıyoruz ve mavi kablomuzu çıkardık. Yine aynı şekilde perçine basıyoruz ve kahverengi kablomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar bu uçlardan bulmamız imkansız. Soketli, şu görmüş olduğunuz yer çok önemli çünkü karşılığı var ve bunları tekrar değerlendirmek için kablolarını sökeceğim.
Evet arkadaşlar. Gerçekten yani bu uçları arasak şu anda mümkün değil, bulamayız. Şu üç tane uç için ütüyü çöpe atmaya da değmez yani. Yazık, günah. Evet, uçlarımız hazır. Şimdi bağlantılarını hazırlayalım arkadaşlar.
Bayağı bir zahmet çektik ama değecek. Görmüş olduğunuz gibi bütün uçları yeniledik. Şimdi yuvasına oturtturalım bunu. Bu şekilde sökmüştük. Evet. Sürdük ve oturtturduk arkadaşlar. Şimdi kablolarını şu şekilde kanalına alalım. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şimdi enerji verelim. Bir deneyelim bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor ütümüz.
Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraş sonucunda ütümüzü tamir etmiş bulunduk. Aslında basit bir video oldu ama e, sizlerden gelen istekler doğrultusunda hani ütü tamiri de yapalım veya ütü kablosu değiştirelim gibi istekler geldiği için bu videoyu yayınlamak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenerek, paylaşarak, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.